Herkese selamlar. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Bu videoda sizlerle birlikte C S ikide düşen pazarın neden düştüğüne bakacağız ve ne yapabilirsiniz onu konuşacağız. Bildiğiniz üzere yani C S iki geldikten sonra pazar biraz düşmeye başladı. Kasaların fiyatları da aynı seviyede devam ediyor. Bazıları yine artmaya devam ediyor çünkü sebebi belli. Bazıları da bayağı düştü aşağılara. Şimdi bunun sebebi ne? Bildiğiniz üzere yani yeni bir şey olmadı. Yeni bir şey olmaması da fiyatların düşmesine sebebiyet verdi. Yani hype tamamen bitti. Hiçbir hype yok şu anda. Gördüğünüz üzere zaten itemların fiyatları belli. Kendi fiyatlarına indiler yani. Düşebilecekleri en düşük fiyata düştüler şu anda. Biraz daha düşebilirler belki. Ama sizlere şöyle söyleyeyim ki daha da aşağı düşerse C S G O yani C S iki şu anki aktifteki en son sürüm Counter Strike bitmiş olabilir. Ya bitmesi imkansız tabii ama bitmeye yakın diyebiliriz. Çünkü yani bu piyasanın düşmesi biraz zor. Bu piyasa bayağı büyük bir piyasa. Gördüğünüz üzere çoğu item'dan yüzlerce, binlerce, on binlerce var. Yani burada aktif bayağı büyük bir pazar dönüyor. Bitmesi zor ama yani değer görmemeye başlar. Yeni bir şey olmadıkça. Yeni bir şeyden kastım operasyon olur. Devasa yenilik gelir tekrardan. C S iki tamam devasa bir yenilik ama bunun bir üst seviyesi de operasyonla oyunun temelini değiştirmek olacaktır ya da başka bir temel değişimi olacaktır. Yani insanların en çok istedikleri stabilite olacaktır. Şu anda beta sürümünde tam sürüme çıktığında belki de efsanevi bir Counter Strike iki göreceğiz. Şu anda benim beklentimi karşılamıyor. F P S'ler çok düşük. Sistemimde düşük F P S veriyor. Hiçbir şekilde beklentimi karşılamadı. Counter Strike iki şu anda bildiğiniz oynamıyorum bile. Yani bu tarz çok kişi var. Sevdim mi? Sevdim tabii. Ama yani şu piyasa durgun kalacaktır. Konudan konuya atladın gibi bir şey olmasın. Şimdi konudan konuya atlamadım. Aslında konumuz şu anda hala Counter Strike ikideki itemlerin düşüşü. Bu itemler pazara olan ilginin azalmasından kaynaklı bir şekilde düşüşte. Oyuncu sayısı peakleri de bir nokta bir milyonlara kilitlendi. Zaten bu güzel bir sayı ama bu şöyle prime olmayan sayısı da çok fazla ve skin pazarından uzak çok fazla kişi var. Skin pazarını aktif kullanan az kişi mevcut. Bu yüzden arkadaşlar buraya biraz ilgi azalıyor. Bakın eskiden oyuncu sayısı azken piyasanın hareketliliğini biliyoruz zaten. Yani peakler yedi yüz binler altı yüz binlerde ama şu andan daha canlı bir pazar vardı o zamanlar. Çünkü takas banları yoktu. Gambling oynama sayısı çok fazlaydı. Fiyatlar artmıyordu ama stabilite mevcuttu. Sonradan skinler bir yatırım aracına dönmeye başladı. Bu banlardan sonra, ilgiden sonra, oyunu, oyuncu sayısından sonra yani erişilmesi biraz daha zorlaştıkça fiyatları artıyor. Arz talep mevcut yani burada. Her piyasada olduğu gibi burada da arz talep mevcut. Şu anda arz var, talep düşük. O şekilde çok net bir şekilde anlatabilirim. Buff tarafına baktığımızda zaten en büyük pazar, yani en büyük borsa bile diyebiliriz bunun <laughs> C S G O skinleri, C S iki skinleri için. Buraya baktığımızda mesela Deagle Meteorite Factory New Price Trendi neymiş? Steam fiyat trendini görebiliyoruz burada. Bakın yani Ekim ayında on sekiz olan item, on sekiz Çin yuanı olan item şu an on üç Çin yuanı. Buff fiyatına baktığımızda bunun ne yapmış? Ekim ayında hafiften değer görmüş. Hafiften, belki float'tan, belki sticker'dan. Hala aynı devam ediyor ama yine bir düşüş görüyoruz burada. Yine bir düşüş var. Bu her skinde böyle. Yani rastgele açtım bunu. Her skinde böyle. Fiyatlar düşüşte. İlgi az. Talep az. Bunun da artışı şu şekilde olur. C S iki tam sürüme çıktığında operasyon ve benzeri devasa bir yenilik olmalı. Yani skinlere ilgiyi arttıracak, talebi arttıracak bir şey gelmeli ki bu skinlerin fiyatları artsın. C S iki gelince talep neden arttı skinlere onu da söyleyeyim. İnsanlar skinlerin değer göreceğini düşündü ki gördü de, bu da hype'tan kaynaklıydı ama hiçbir şey olmadığını görünce de balon patladı. <laughs> Yani tabiri bu şekilde. Şimdi ise artmasının tek yolu bu. Skinlere talep arttıracak bir şey lazım. Operasyon gelirse bu talep görülecektir bence. Çünkü operasyon geldiğinde aktiflik çok fazla artıyor ve oradan düşen droplar, skinler değer görüyor. Yatırım aracı olarak görülüyor. Yani bu da diğer skinlere, diğer operasyon skinlerine yatırımı arttıracaktır. Pazarı canlandıracaktır. Benzeri bir şey daha olursa tabii pazar canlanır. Tekrar tekrar söyledim ve söyleyeceğim de, söylemeye de devam edeceğim. Neyse, siz ana fikri anlamışsınızdır zaten. Bu video bu kadar diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.